Ya adama kim bilir neler yapmışlardır vallahi. Allah sen koru ya Rabbi.
Ya ana dur sen de yangına körükle gitme ha.
Ay, yok Hazar yok. Ben böyle el kol bağlı beklemeyeceğim daha fazla. Hadi gidelim babamı arayalım ne olur.
Aşkım bütün jandarma seferber olmuş durumda. Ya koca adanda nereye bakacağız ki?
Babama kıyafetlerini bulduklarını yere bakalım ha. Belki çıplak kalınca bir yere saklanmıştır. Ha?
Vallahi haydi biz bakalım. Bırak şu tepsiyi de ya. Yürü gelmese gelmesin bunlar.
Yok artık. O kadar değil Kamilya Hanım. Benim de yüreğim pırpır ediyor. De haydi. Kamil'im dünürümü arabaya gidiyor. Hep beraber aile. Beni seven arkamdan gelsin.
Çok teşekkür ederim efendim.
Kalsın kalsın. Kalender'e saygılarımı iletirsen yeter.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Kilitli. Kalender Bey! Bella! Camilla! Duymazlar ki böyle. Kalender Ağa! Bella! Camilla! Kimse duymuyor. Nasıl duyuracağım ben sesimi ya? Kapıya tırmanıp üzerinden atlasam mı acaba? Ne diyorsun Kamil Beyciğim ya? Sen bir atın üzerinde duramadın daha. Kapıyı nasıl açacağım? Of Kamil Beyciğim of, sen neler yapıyorsun ya? Aha açılıyor.
Dur kıpırma, parolayı söyle.
Parola mı? Ne parolası ya?
Kışlaya parolayı söylemeden giremezsin. Vallahi uçururum beynini ha.
Ya bey amca senin kafa uçmuş, senin kafa.
Uçmamış. Sağlam kafa sağlam askerde bulunur. Ben askerim asker. Parolayı söyle.
Ya amca ben ne bileyim parola marola ya.
Marola değil, parola. Bak, 3'e kadar sayıyorum. Eğer doğrusunu söylemezsen acıma vururum. 1, 2, 3.
Bey amca yapma ya. Yapma amca.
Kamil! Nedir bu hal?
Kamil'im dünürüm sen misin?
Benim ya, benim dünürüm.
Ne yapıyorsun benim babam?
Düşman askerini vuruyorum benim komutanım.
Sensin düşman, akıl düşmanı. Bırak bakayım o silahı elinden, bırak.
İndir şu silahı benim babam.
Ama parolayı bilmiyor benim komutanım.
Asker! Kim verdi senin eline o silahı? Ben. İyi bok yedim müsellim.
Parolayı söyle.
Kalender 1, 2, 3, 4. Ne bileyim ben ya?
Olmadı. O zaman son duanı et. Hain düşman.
Bey amca gözünü seveyim. Bak ben bir sürü dua biliyorum ama o son dua hangisi onu bilmiyorum işte.
Gitti benim koca gitti.
Babacığım.
Dur, dur.
Kamilla. Yaşıyor muyum ben? Bella. Aşk.